RisePanda kanalından tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere Rise Online'da balık nasıl tutulur, balık tutarken nasıl daha fazla XP kasılır ve balıkta başarı oranı nasıl yakalanır, nasıl yükseltilir? Bununla ilgili bilgiler aktarmaya çalışacağım. Ben şu anda Lunaskar Kingdom 1'deyim arkadaşlar. Buradaki Morteger satıcısına geliyoruz. Mağazayı aç seçeneğinden devam ediyoruz arkadaşlar. Balık tutmak için iki tane şeye ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi olta, diğeri ise yem arkadaşlar. Yaklaşık olarak 10 levele kadar, balıkçılığınızda 10 levele kadar almanız gereken olta bu arkadaşlar. Zaten diğer oltaların üzerine geldiğiniz zaman required fishing level'larının farklı olduğunu, yani gereken levellerin yüksek levellerde olduğunu görmekteyiz burada. Burada bizim alacağımız 10K'lık başlangıç için bir balık oltası arkadaşlar. Onun dışında da ikinci sayfada bulunan worm, yani bu balığı beslediğimiz, yani balığa oltaya taktığımız yem oluyor arkadaşlar. Ve bundan alacağız. Ben ortalama 7-8 saat duracaksanız arkadaşlar en azından 1500-2000 tane almanızı öneririm. Bunlar benim üzerimde olduğu için ben tekrardan satın almıyorum arkadaşlar. Olta burada. 10K'lık olta. Yaklaşık 8900 tane de yem var arkadaşlar. Peki bu balıkları nerede tutacağız? 1 ile 10 level arasında mesela benim karakterimi açtığım zaman arkadaşlar burada meslekler kısmında benim balıkçılık seviyem 6. Şöyle ekranın şu kısmına getirirsem rahat bir şekilde siz de görebilirsiniz. Yani 1 ile 10 level arasında arkadaşlar kasılacağımız sabit belli yerler var. Oyunun bize önerdiği yer şu kısım arkadaşlar, şu köprü. Bu köprüde kasılmamız gerekiyor 10 level oluncaya kadar. Şöyle yapacağım. Ben direkt köprüye geçeceğim arkadaşlar. Oradan devam edelim. Evet arkadaşlar, balık tutacağımız yere geldik. Bineğimizden inelim. Burada da bizim için güzel bir slot olacak. Yani balık slotu kısacası buraya diyebiliriz bu level için. Yani 1 level ile 10 level arası en iyi kasan yerin burası olduğunu söylüyorlar arkadaşlar. Zaten bu bölgeye geldiğiniz zaman fish area deyip F tuşunuza basmanızı isteyecek sizden. F tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar, şöyle yaklaştığımız zaman Start Fishing Mode zaten yazmaya başladı. Şu an hesabımız balık tutmaya başladı. Tabi bu balıkla ilgili bazı ayrıntılar var mı arkadaşlar? Nasıl daha hızlı tutarım, daha hızlı nasıl exp alırım gibi. Tabii ki bununla ilgili de bazı durumlar var arkadaşlar. Onu da göstermek isterim sizlere. Pazarda satılan Puffer ve Sword Dish isimli iki çeşit balık var arkadaşlar. Bu balıklar mesela bir tanesi Puffer'dan örnek verelim. Puffer Increasing Fishing Experience, yani balık tutarken aldığınız XP %20 arttırıyor ve bu 20 dakika boyunca sürüyor arkadaşlar. 20 dakika boyunca her bu şeye basarsanız durdurup balık tutma olayını F tuşuna basarak durdurup her bittiğinde tekrar basarsanız bu balığı satın alıp 20 dakika boyunca %20 daha fazla exp alıyorsunuz. Bir de Swordfish var arkadaşlar. Swordfish de şöyle. Balık tutarken arkadaşlar ıskalayabiliyorsunuz. Yani her zaman oltanıza balık takılacak diye bir şey yok. Takılan balık da kaçabiliyor. Bu da 20 dakika boyunca bunu arttırmanızı sağlıyor arkadaşlar. Daha iyi bir şekilde balık tutmanızı sağlıyor. O yüzden şöyle bir puffer'dan bir tane pazardan satın alalım arkadaşlar. Auction House'ı açıyorum. Puffer buraya yazıyorum. Şuradan da tekrar Auction House'ı seçip en uyguna satan arkadaştan şöyle bir adet satın alacağım. Evet arkadaşlar. Şöyle tekrar basayım. Puffer. Tekrardan Auction House. Tekrar arama. Şuradan bir adet. Muhtemelen şu an arkadaşlar balık tuttuğumuz için almıyor. Şöyle balığı durdurup şu şekilde alırsak muhtemelen düzelecektir o da. Purchase diyelim. Bir adet. Evet arkadaşlar, aldık. Bunu bildiğiniz gibi direkt skill barına koyabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu şekilde sürüklüyorsunuz. Sonrasında bunu tekrar basamıyorsunuz arkadaşlar. Tekrar basabilmeniz için durdurmanız gerekiyor balık tutmayı. Yani ben hesabımın başında duracağım ve hesabımın başında durup her 20 dakikada bir bunu basarım diyorsanız daha hızlı level alırsınız. Biz de şimdilik bunu arkadaşlar şöyle bir basalım. Sizlere göstermek amacıyla. Bakın şurada Increase Fishing Experience Gain by 20% for 20 minutes. Yani 20 dakika boyunca balıktan aldığınız exp %20 daha fazla olacak deyip balık tutmaya tekrardan devam edelim arkadaşlar. Burada önemli bir nokta var arkadaşlar. Balık tuttuğunuz sürenin aslında bir önemi yok. Ne kadar hani balık yakalarsanız, ne kadar çok vakit geçirirseniz, aslında vakit geçirmeniz de tabii ki önemli ama hani başarılı olarak bir şey tutmadığınız zaman exp alamıyorsunuz. Doğal olarak ben bilgisayarın başındaysanız bu tarz şeyleri kullanmanızı öneririm. Zaten dediğim gibi ekrana şimdi tekrardan vereceğim. İki tane şey var. Puffer ve Swordfish. Bu balıkları satın alarak daha hızlı balıkçılık leveli kasabilirsiniz. Ben şimdilik arkadaşlar size göstermek amacıyla 5-6 saatlik bir balık tutumu gerçekleştireceğim. Ve direkt bunların sizlere sonuçlarını göstereceğim. Hangi balıkları tuttuk, ne gibi bir faydaları var bize. Bu 5 saat geçtikten sonra arkadaşlar sizlere tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tekrardan selam arkadaşlar. Yaklaşık olarak 5-6 saatin sonunda şuradan da görebileceğiniz üzere 165 tane fish bone'umuz var. Yaklaşık olarak 332 tane horse mackerel diye bir balığımız var ve son olarak da mullet diye bir balığımız var arkadaşlar. Yani ilk levellerde tutulan balıklar çok bir fayda sağlamıyor arkadaşlar. Şu işte 120 HP yeniliyormuş. Yani can yeniliyormuş. Bu şekilde şimdilik bir sonuç aldık arkadaşlar. Tabi balıkçı levelimiz dediğim gibi şu anda düşük. 6 leveliz daha henüz. Balıkçı levelimiz yükseldiği zaman arkadaşlar daha farklı oltalarla daha kaliteli oltalar tutabileceğiz. Bunlara örnek olarak şuradan fish yazarak arkadaşlar markette diğer balıkların ne gibi şeyler verdiğini de görebilirsiniz. Mesela burada saatlik 5 dakika, 10 dakika boyunca canavarlardan kazanılan gold'u arttıran balık var mesela. Bu bayağı kullanılır arkadaşlar. İnsanlar bunu bayağı seviyorlar, kullanıyorlar slotlarda, para kastıkları yerlerde. Bu tarz şeyleri diğer oltalarla tutabilirsiniz. Ama dediğim gibi şimdilik bizim amacımız balıkçılığa sıfırdan başlamak ve ilerleyen levellerde ne kadar farklı tipte balıklar tutacağımızı hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Ayrıyetten de arkadaşlar balık slotlarını ve balıklarla ilgili bilgileri de nerede tutabileceğiniz, 10 levelden sonra ne yapacağınız gibi yerleri de yine açıklama kısmını, bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.